Kuzey ay düğümü kişinin ruhsal olarak gelişimini, kendini iyi hissedeceği alanları, güney ay düğümü ise geçmişi temsil eder. Ve bizim aslında geçmişin tecrübelerini cebimize koyarak geleceğe yön vermemizi sağlamamıza dair ipuçları verirler. 12 Ocak 2025, 27 Temmuz 2026 tarihleri arasında Balık ve Başak aksında yerleşecek olan ay düğümleri yeni bir dönemi haber veriyor bizlere. Güney ay düğümü Başak Burcu'nda olduğunda endişe, kaygı, kontrolcülük, eleştiri, hata aramak, saplantı, aşırıya kaçan detay, hatalara odaklanmak ve bütünü gözden kaçırmak gibi zihinsel durumların artışı söz konusu olabilir. Asıl odaklanmamız, öğrenmemiz ve hayatımıza dahil etmemiz gereken konularsa değişimi hoş karşılayabilmek, yargıdan ve eleştiriden uzak durabilmek, hem kendimize hem de başkalarına karşı şefkat duygumuzu geliştirebilmek olacaktır.